Oha, Hüsam'ınki çok büyüdü. İlk kez elmas açacağım yani. Elmasta ne var hiç bilmiyorum. Ne çıkıyor burada? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BenFatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün her yerde karşımıza çıkan, TikTok'ta, Facebook'ta, Instagram'da her yerde karşımıza çıkan o oyunu oynuyorum ve bu ikinci serisi olacak. Bir önceki videoma bin like geldiği için çok teşekkür ediyorum ve bunun devamını çekme kararı verdim. Adam benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Farklı içeriklerin gelmesini istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. Evet, daha önce de bildiğiniz gibi, eğer yani bilmiyorsanız burada bu oyunun hop şöyle önlerine bir geçelim. Geçemedik. Spiderman. Yürü lan. Bu, bunları Hı, atla lan aşağı. Bunları böyle önünden kovup onların ellerindeki alma taktiğini de yapmak istiyorum tabii bir yandan ama yapamadık gibi. Hadi birinci bitirelim burayı. Evet. Spiderman yavaş ol, yavaş. Sakin ol. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oy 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 oy. Aa, on dörtte kaldım. Bu nasıl bir ses? Bu oyun bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle bayağı yerde. BenFatik. Aynen. Bu ne? <gasps> Yanlışlıkla para verdim. Bütün param gitti. Ya. <clears throat> Devam. Devam ki. Bildiğiniz gibi daha önce bunun videosunu çekmiştim. Başta da söylediğim gibi yirmi bin tıklanma ve bin like gelmişti. Eğer beğenirseniz, bu tarz oyunları da çekmemi isterseniz daha fazla, tekrardan bu videoya like atın. Yani atın, ben de göreyim. Demek ki diyeyim böyle oyunları çekebilirim. Bu oyun sürekli karşıma çıkıyordu. Bilmiyorum, sizin de çıkıyordur belki. Benim sürekli karşıma çıkıyordu. Dedim çekelim, neden olmasın. Bu arada hep birinci bitiriyorum ben bu oyunu. Allah, yürüye yürüye on beşe geldim bu sefer. Bir de kostüm falan açmak istiyorum bugün, böyle bir shortcut run kutu açılımı yapalım. <laughs> Bilmiyorum, parayla falan şey alınıyor mu acaba bilmiyorum. Tabi alınsa da almayacağım da. Çünkü neden para verelim yani? Mantıken neden para verelim? Kardeşim gel buraya. Bu bir de bu çara bir isim koymak istiyorum. Bu çarın bir ismi olsun. Artık bundan sonra eğer isim öneriniz varsa da bana yazabilirsiniz. Yorumlara yazın. Görelim diyelim buna. Oo, yine böyle bayağı. Oha, sekizden başladım resmen. Ben on beşi böyle böyle yandan bile geçerim artık. Hüsam mı koysak adını? Hüsam olmaz. Hüsam bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne koyacağımı bana söyleyebilirsiniz aşağıda yorumlarda. Bir ismi olsun da böyle serisinde adını yazalım bunun. Mesela ooo, her şeyi kaçırdım. Her şeyi kaçırdım.
Millet kestirmeden gidiyor. Eee yasak. Yasak. Oha, sosis koymuş. Kardeşim nimetle şaka olmaz. Nimetle şaka olmaz. Birinci bitirdi. Allah kahretsin. Oha, dans ediyor. Ben de dans. Lan bana da. Aha. Ne kullandım ben şimdi? Bunda... Oy, Kaptan Amerika. Bir de kostümü değiştireceğiz de. Dans efekti de istiyorum. Yani neden biz ama olmasın ki? Biz dans etmiyoruz hiç. Bu Kaptan Amerika'dan çok pankeke benziyor ama siz bilirsiniz. Kaptan Amerika'nın şeyi diye koymuşlar ama. El alem vallahi kestirmeden gelip peşime. Şşt. Diablo. Git lan buradan arkamdan. Birinci benim. Diablo. E ben yine on beşe geldim. Ustam. Ustam çok iyi. Ustam bu oyun. Bu arada böyle zaman geçirmek için çok güzel bir oyun. İsmini de aşağı yazarım. Yani oyun olarak etiketlerim Shortcut Run diye. Zaten birçoğunuzun önüne çıkmıştır. <laughs> Sürekli aynı şeyi söylüyorum. Dırrıtızıt. Kardeşim Hüsam ya. Allah, Hüsam dedim. Hüsam mı koyacağız bunun adını cidden? Bilmiyorum. Acaba başla Hüsam, Hüsam yazayım başla. Evet. Hüsam yazayım. Çünkü çünkü neden ol? Oha, Hüsam'ınki çok büyüdü. Yani Hüsam'ın elindeki şey çok uzun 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 oldu. Büyük, kocaman oldu. Tutamıyorum, çok büyüyor. Hüsam. Hüsam'ın Aa, Çipiderman var önümde yine. Çipiderman gel lan buraya. Şşt. Lan. Lan toparlak. Şuradan şöyle ben geçerim kestirmeden. Allah. O ben kaçar. Aa, elime çok fazla şey kalmayacak. Tahta kalmayacak. otuz üç tane ile oha. Ha, buralar yakınmış birbirine. Ustam. Full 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 gidiyorum hep. Bu kostüm açalım lan, kostüm. Kostüme tıkladım ya. Oha, önümdeki. Oha, para. Seni iteceğim oğlum, sen zenginsin, gel buraya. Gel buraya, hedefim sensin kanks. Daniel gel lan buraya. Oğlum bak, Allah belanı vermesin seni. De hop ver lan onları, aynen. Bir de sen... Aa, birinci olamayacağız. Şöyle yapsam yine mi olamam? Hayır Tom. Tom gitme.
Son bizi üzdü. Bu arada ben telefondan oynuyorum bunları ama bilgisayardaysanız eğer yine de emülatörle girebiliyorsunuz buna. Ama önümde Cristiano var bak. Cristiano Ronaldo. Hem de Portekizli. Ha, ben kaçar. Siz orada takılın. Kekolar. Hop köyüne. Adamı ittim ama tahtası yoktu ki. Oy, ne kadar hızlı geliyorsun sen öyle he? Nereye geliyorsun bakalım? Öyle bensiz. Vışt. Aa, çok az tahtamız var. Çok az tahtamız var ustam. Ustam burada on beşe gidemeyiz. Gidersek de bu oyunu bırakırız artık ya. on ikiye tutunduk. Olur gibi. Olur gibi. Çiçek, çiçek istemiyorum ben, kıyafet açacağım. Legendary on bin mi? <gasps> Oha, para yok ki. Bu ne? Elmas ne? yirmi bin. Bu ne? O zaman önce Legendary açalım bir tane. Sonra ben siz sıkılmayın diye farm yapayım. Siz sıkılmayın diye arkadaşlar ben farm yapayım. Elmas set yapayım kendime. Ondan sonra yirmi binlik de açalım bir tane. Çünkü merak ettim. yirmi bin neymiş o öyle, elmas elmas var orada. Bir de çok pahalı. En pahalısının iki katı yani. Tamam. Au, düşüyordum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki. Olur. on bin. Şimdi Legendary açabilirim. Niye bu geldi ama? Bu ne? Böyle nereli bu? Ne diyor? Okçu geldi. Okçu kadın geldi. Yani Hüsam yazacaktım ben buna ama kadın olduk. HÜSAMİYE. HÜSAMİYE olsun o zaman. Oha, elf oldum, elf elf. Elflerin gücü adına. Elf kulaklarım neler duyuyor. Aa, öndeki pizza taşıyor. Yoksa öndeki Eren mi? Hadi dışarı. Nasıl ama? Eren'in sevgilisini kaçırırken kurtardım. Hemen şuradan. Şuradan hemen. Elf gözlerim neler görüyor. Elf kulaklarım neler duyuyor. dokuz da olur. Şimdi arkadaşlar ben farm yapmaya gidiyorum. Siz geldiğinizde yirmi bin altınım olacak. Evet arkadaşlar, son oyuna geldik. Bu oyundan sonra, yani bu elden sonra on dokuz bin dört yüz, yani bir Allah, bunlar çok zor ama. Yani bunu geçersem yirmi bin olacak oldum ama bunlar niye bu kadar iyi oynuyor bu botlar? Gel lan buraya. Dışarı. Yallah. Yallah Bridget. Hadi köyüne geçtim, tamam. Artık artık yirmi bin. İlk kez elmas açacağım yani. Elmasta ne var hiç bilmiyorum. Bakalım yirmi binlikte ne çıkıyor. İnşallah değer bir şey çıkar. bin beş yüz gold'umuzu da aldık. yirmi bin üç yüz oldu. Şöyle şuradan elmasa tıklayacağım. Random unlock. Ne çıkıyor buradan?
Bende böyle vardı zaten. Bunu beş bine almıştım ben. Bu ne? Bu ne? Şapkası var sadece. E kabul etmiyorum ben ya. Ben kabul etmiyorum bunu ya. Bu ne ya? Geri ver. Geri ver paramı ya. Oo. Tövbe tövbe. İstemiyorum. Kötü. Palyaço oldum. HÜSAMİYE diyeceğim. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şuraya da bu oyunun birinci serisini bırakıyorum eğer izlemek isterseniz. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.